Oldu işte. Bırak sen bakayım. Bırak sen bırak sen bırak. Vallahi sen bırak ya.
Evdeki koltukları yıkasaydım daha kolaydı.
La avrat ne yürüyorsun ya? Tut şimdi şöyle.
Tutamıyormuşsun işte, ondan olmuyormuş.
He, tutamıyormuşum. Vay vallahi güzel oldu. <laughs>
Ne zormuş bu video çekmek.
Kaçıncı be?
Merhaba arkadaşlar. Biz karavanımızın iç boyasını bitirdik. Sıra artık yerleştirmeye geldi yavaş yavaş.
Naylon keseceğiz. Zeminine.
Evet.
Sonra yolluk muydu onun adı?
Yolluklarımızı aldık, onları deneyeceğiz. Bakalım.
Bitirelim. Görüşürüz. Sanki böyle olmayacak bu. Dur bakayım. Hı. Bunlar bu kadar zor mu çıktı ya?
Evet.
Sanki bu kadar zor çıkartmadım ben bunları. Kaldır havaya. <laughs> Oldu işte. Çek. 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 Bırak bana. Dur. Şu altı. Bak sigara yanığı bile var.
Evet.
Çek. Lan ne zor iş be. Süngerler büyük diye mi böyle? Yani kabarık diye mi?
Uzatmak istemiyorum.
Çek. Tamam mı bu? Ondan zaten oturmadı ya. Güzel oldu lan. Bakayım. Vay vallahi güzel oldu. <laughs>
Bunu da o tarafa koyacak oldum. Kısa mı bu?
Hayır. Değil bence. Kısa. Buna. Bu da alt.
Alt. Bu da alttır o zaman.
Ya onlar üstler işte. Geçir.
Sen montunu falan çıkartsaydın terleyeceksin.
Soğuk üşüyor.
35 yılın en soğuk şey geliyormuş. Dalgası. Hava dalgası.
Onu söylemeye gerek yok. Ben sana söylerim zaten. <laughs> Dışarıda çalışırken. Hadi. Çek bana.
Tut şimdi şöyle.
Tutamıyormuşsun işte. Ondan olmuyormuş.
He, tutamıyormuşum. Güzel oldu lan. Hadi bu tarafa.
Oranınkiler hangileri?
Ya işte o evet. Sen tak ilk önce.
Bunların birisi de biraz kısa gibi sanki de.
Tak önce sen.
Bakayım.
Değil işte bunun ya. Dön şöyle. Sen tak ilk önce. Ben sana takayım. Geçirdin mi? Bu kadar çok geçirme.
Evet.
Girmez sonra burası.
Tamam.
Hadi bakalım. 2. Başla. İttir, ittir, ittir. Bırak sen bakayım. Bırak sen bırak sen bırak. Vallahi sen bırak ya.
Evdeki koltukları yıkasaydım daha kolaydı.
Yok, sıfıra sıfır oturtturmuşlar. Bir de yıkayınca çekti mi acaba?
Yani hayır, oynamaması için sıkı olması iyi de kaymaması, dönmemesi için.
Güzel güzel.
Aa, bol mu geldi anlamadım ki.
Yok bol gelmedi. Burasını oturtturunca tam oturacak. Bitmiyordu işler, bitmiyordu. Sıkıldım. Bir gün yakacağım ben o karavanı ne zaman. Dur gülüm ben şunu çıkartayım.
Dedim sana. Bu değil.
Arkaya atsana şunu.
Hatta
Arkaları vereceksin gülüm, arkalar şey hepsi. Evet onların hepsi arka bence. Şunu şey yapsana, atsana arkaya. Tut. Ben öyle düşündüm zaten. Aklıma da o geldi de benim. Sen öyle değil deyince. Bunu da ters koyalım mı? Sen bırak onu, şunu ters çevir.
nasıl ki o taraf?
Bu taraf daha iyidir. Çünkü bir tarafı kullanılmış, bir tarafı kullanılmamış. Aa, olmadı.
Uy.
La avrat ne yürüyorsun ya?
Evet. Şu köşe. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Biraz önce misafir geldi, sen başını çekemedin ama.
Evet.
Karşı komşu gelmiş.
Düğün davetiyesi getirmiş. Oğlu evleniyormuş da sağ olsun bizi de kırmamış. Şimdi buranın Dyson'ı çekiyoruz ki su almasın ilerleyen zamanda. Güzel oldu da. Hoşuma gitti. Birazdan daha da güzelleşir. Soğuyunca.
Dyson her işi görüyor.
Evet. Şimdi eğer böyle bir işe girecekseniz mutlaka baştan bir Dyson alın. 5-6 tane.
Bir koli. <laughs>
Bir koli çok gelebilir belki işinize ama.
Fiyat artıyor iş bitene kadar.
<laughs> Evet, artıyor. Bir de bir işaret parmağı. Evet Canan Hanım. Ne elinizdeki?
Elimde naylon var. Bu daha önceden annemlerin soba yanarken sobanın yandığı odaya döşedikleri naylon. Çok da kullanmamışlar.
Tabii eskiden bunları çok döşüyorlardı, evet.
Biz de naylonumuzun üzerine bunu yazıp hem daha bir temiz görünsün, hem içimize daha çok sinsin, bizim olsun diye böyle bir işe kalkıştık.
Evet.
Bakalım şimdi bunu ölçerek, keserek devam edeceğiz.
Şimdi bir parçasını kestik, yerleştirdik. Kavga, dövüş, bağırış, çağırış. Şimdi evet getiriyor. Geliyor, geliyor. Geldi. İkinci parçası.
Evet, komşular falan bizim köye geldiğimizi çok net anlayabiliyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Arkaya tehdit getirdim sana. Tam arkanda.
Nasıl oldu? O parça kaldı ama bizim elimizde bu kadar var. Şu küçüklerden sereceğiz artık. Oraya yapıştıracağız sonra da.
Oluyor gibi sanki.
Bence oldu. Ya güzel oldu lan. Niye oldu? Güzel oldu vallahi, ben beğendim ya. Kesiyorum. Hadi bismillah.
Tabii içinde mobilya varken böyle şeyleri yapması biraz daha zor oluyor.
Bayağı zor. Bir de şeyimiz de elimiz eskiden kalma olduğu için biraz tabii yıpranmış.
Yine de başarılı görüyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şimdi şeyimizi serdik. Muşambamızı. Köşelerde kalan kalkan yerler var. Onları da bir şey yapacağız. Şöyle ufak şeylerle çakacağız ki belli olmayacak şekilde. İlerleyen zamanda sorun çıkartmasın bize. Bak karavanın içinde vardı da. Aslında
Hava da güzel.
sonradan açıldı. Çok soğuktu sabahtan.
Var mı o tarafta çakacağımız bir yer?
Evet, karavanı boyadık. Halılarımızı, minderlerimizi hallettik. Şöyle
Merhaba.
geçirdik.
Merhaba.
El salla, merhaba.
Nasıl olmuş anneciğim?
Burası çok güzel olmuş.
Ben de sevdim, içmesinde benim de.
Evet.
Bir de şu dolap boyansın istiyorum.
Buzdolabı mı?
Evet.
Benim de aklıma geliyor buzdolabı boyası. Onu bir boyalıp hemen Ya boyarız onu, o kolay be.
Bir tek o kaldı, boyanmadık. Minderlerimizin yüzlerini yıkadık, temizledik, geçirdik. Naylonumuzu şöyle değiştirdik. Yeşil. <laughs> Halılarımızı serdik.
Halı serdik.
Ya çok köşeli olduğu için ancak bu şekilde oldu. Beğendik, güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Zaten boyasını falan bitirmiştik.
Bugün de minderlerimizin örtülerini değiştirdik. Naylonumuzu değiştirdik. Halılarımızı yazdık. Kullanıma hazır içi. Az bir şey kaldı artık yola çıkmak için.
Dışarıda ufak tefek işlerimiz var. Onları hallettiğimiz zaman hazırız sayılır. Biraz da havaların ısınmasını bekleyeceğiz tabii ki. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı.
Zili ve bildirim açmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.